Bir an önce masaları ayarlayalım. Beyaz örtüler istiyorum. Yakın bir arkadaşımın bugün düğünü var. Hadi acele edelim. Hah, abi. Çiçekçiye sipariş vermiştim. Sen onlara bakar mısın?
Tabii.
Eyvallah. Biz başaramadık. Bari onlar başarsın. Ozan'la Aslım çok mutlu olsun. Neredesin Eylül? Abi istediklerimi aldın mı?
Aldım Yağız Bey.
Bir eksiğimiz var mı?
Hepsi tamam.
O zaman elimizi çabuk tutalım. Bir an önce bitirelim düğün hazırlıklarını. Çok fazla vaktimiz kalmadı.
Merak etmeyin. Tamam.
Aç Eylül. Aç şu telefonu.
Git konuş yengeyle ağam. Bir bir anlat. Durmadan anlat. O inanana kadar anlat.
Yağız Bey, bunu nereye koyalım?
Tamam, bu bende.
Aa, erika çiçeği.
Erika mı? Öyle bir çiçek mi vardı?
Evet, çok güzel değil mi?
<laughs> Evet sevgilim, çok güzelmiş. Ne oldu?
Aslım'la ben küçükken hep çimenlerin üstüne yatıp hayaller kurardık. Bir gün evlenirsek eğer öyle klasik güller falan olmasın düğünümüzde. Erika çiçekleri olsun derdik.
Niye? Özel bir anlamı mı var?
Var aslında. Benim babaannem Aslım'ın anneannesi oluyor. O çok severdi bu çiçeği. Bize de ondan kaldı herhalde.
O zaman yapacak bir şey yok. Düğünümüzde yeri göğü erika çiçeğiyle donatacağım. Kimdi o? Eylül mü geldi?
Hayır Yağız Bey.
Aslım'ın yanındadır. Ona yardım ediyor olabilir.
Olabilir efendim.